Wastespresso ile Döngüsel Ekonomi sohbetimize hoş geldiniz. Bugün konuklarımız arasında Arzum Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kolbaşı var. Merhaba Murat Bey.
Merhaba, hoş geldin. Bir genç olarak yaptığın işi gerçekten çok takdir ediyorum. Bugün de hep beraber şimdi sen neler yapıyorsun, nasıl bir işbirliği yapıyoruz beraber konuşacağız.
Çok teşekkür ederim giriş için. Kısaca Wastespresso'dan bahsedeyim. Wastespresso olarak aslında bizler karpuzları ileri dönüştürerek döngüsel biyomalzeme üretiyoruz. Bugün yanımızda dediğim gibi Murat Bey var. Kısaca Murat Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Şimdi beni tanımaya başlarsan eğer uzun sürebilir. Çünkü elli dokuz yıllık bir markanın elli dokuz yaşındaki yönetim kurulu başkanı olarak beraberiz seninle. Burası bir aile şirketi aslında. Başlangıç öyle başlıyor. Babalar, amcalar, kardeşler. Ben de İstanbul'da bin dokuz yüz altmış altıda markayla aynı yılda doğuyorum. bin dokuz yüz seksen sekizde üniversite sonrası babam rahmetli oluyor. O yüzden işe geldik, Eminönü'nde aldık, başladık. Sağ olsun büyükler de bize el verdiler. Ve bu elli dokuz yıllık markanın seksen sekizden sonra, bin dokuz yüz seksen sekizden sonra içerisindeyim. Küçük elektrik ev aletlerinde Türkiye'de iyi bilinen, tanınan, pazar payı kuvvetli bir marka haline dönüştük. Burada mutfaktaki ürünlere sahip çıktık. Mutfakta elektrikli ev aletlerinde çok kuvvetli bir markaya dönüştü Arzum. Ama daha sonrasında kişisel bakım ürünleri, ütü ve süpürge gibi ürün gamlarına da aslında uzandık. Mutfağın içerisinde seni de ilgilendirdiği için belki konuşmakta yarar var. Biraz ayrışalım dediğimizde işte Türkiye'nin neyi meşhur? Çayı meşhur. Çaydanlığın elektriklisini ikinci yapan firmasıyız. Türk kahvesine geldiğimizde aslında bin beş yüz ellilerden beri gelen beş yüz elli yıllık bir markaya baktığında neyimiz eksik, neyimiz fazla dediğinizde Türk kahvesi aslında kahve kültürünü dünyaya yaymış ama bu kadar bu dünyaya kahveyi kazandırmış bu kültürün kendi Türk kahvesi o kadar yaygın değildi. Bunun teknolojiyle evlenmediğini, yani Türk kahvesinin aslında insanların yaşam alanında rahat yapılamadığını fark ettik. Onun için önce elektrikli cezveyi, daha sonra da fincana kahveyi yapıp servis edebilen bir ürünü geliştirdik. İşte onun ismini de Okka verdik. Biz bu Okka ismiyle yaptığımız ürünlerle bugüne kadar yaklaşık dört milyon adet Okka sattık. Bunun bir milyon adetini de yurt dışında sattık. Biz dolayısıyla kahveyle haşır neşir olduk. Sen de karşımıza çıktın. Dedin ki bu içtiğiniz kahvenin bir de atığı var. İşte o, ben de onunla ilgileniyorum dedik.
Doğru.
Dedin daha doğrusu. <laughs> Biz de gel bize anlat şu hikayeyi dedik ve işte bugün seninle birlikteyiz.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. O zaman size çok zamanınızı almadan ben ilk sorumla başlayayım.
Tamam.
Arzum olarak sürekli için uzun süredir aslında gündem maddesi sizin için. Hani çok içeride de konuştuğumuz arkadaşlar var. Hem Ar-Ge birimi hem pazar birimi. Öncelikle bize Arzum'un sürdürülebilirlik politikasından veya bakış açısından bahsedebilir misiniz?
Şimdi elli dokuz yıllık bir marka olunca zaten otomatikman sürdürülebilirliği içselleştirmiş durumdayız.
Doğru.
Ama sadece firmanın, markanın sürdürülebilmesi değil, beraber yaşadığımız toplumun, Dünyanın da sürdürülebilirliği önemli. O yüzden bir şekilde yaşarken nasıl ki sen ürettiğimiz atıktan bize geri dönüşle bir şey yapmaya çalışıyorsun. Biz de dedik ki biz yılda aşağı yukarı dört milyon adet ürün satıyoruz. Bu ürünlerin geri dönüşleri var. Geri gelen, arızalı gelen, tamire ihtiyaç olan tüketici veya üretim hatalarıyla olan ürünler var. Bütün bunları işte daha efektif olarak nasıl kullanabiliriz ona baktık ve yeri geldi geri kazanım yaptık. Yeri geldi satış sonrası hizmetlerde daha ekonomik çözümler bulduk. Yeri geldi araçlarımızın harcadığı benzin veya e, dizel yakıta bakarak onlara rut planları yaptık. Yani çevreye verdiğimiz zararı minimum etmeye çalıştık ve aynı zamanda eğer ki bir atığımız varsa da bu atıktan da neler yapabiliriz? İşte ona baktık ve kahve konusunda da seninle işbirliği yaptık. Ama bunun gibi birçok alanda sürdürülebilirliği devam ettirebilecek, dünyadaki aslında ekosisteme aynı zamanda hizmet edecek olan projeleri de imzaları attık. Ama istersen gel biz seninle bugün bu kahve ve kahve kaşıklarımızı konuşalım. Çünkü yanımızda onlardan da var.
Evet, tam da konuya geçecektim.
Bir tane göstereyim istersen. Şöyle de gösterelim ekrana. Çünkü bu tamamen aslında kullanılmış, içilmiş bir kahvenin kahve posasının sonucunda ortaya çıkmış bir kaşık. Hakikaten böyle bir çalışma yaptığın için seni tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim bu motivasyonla bize cevap verdiğiniz için. Aslında ben de tam da bu konuya değinecektim. Yani bu projeye başlarken motivasyonunuz daha sürdürülebilir bir ürün yapmak mıydı? Yoksa gerçekten dediğiniz gibi biz uzun yıllardır aslında bu sektörde içselleştirdiğimiz bir konu. Oradaki temel motivasyonunuz neydi aslında?
Şöyle, sen bir kere çok yaratıcı bir fikirle gelmiştin. Dolayısıyla biz hem gençlere hem de e, yaratıcı fikirlere açığız. Çünkü elli dokuz yıllık bir markada şöyle bir hataya düşmek istemiyoruz. Biz bunu yapıyoruz, bu böyle yapılır, bunun başka da alternatifi yoktur gibi bir düşünce yapısı olsun istemiyoruz. Sadece Arzum'un kendi içinde çalışanlarla beraber fikirlere bağlı kalmasını değil, bizim dışarıya da dış dünyaya da açık olmasını istiyoruz. O yüzden bize bu fikirle geldiğinde gerçekten biz de bunu çok kıymetli ve önemli bulduk. Kahveyle de bu kadar iç içe olunca neler yapabiliriz diye seni bir dinlemek istedik ve yaptığımız çalışmayı da çok başarılı buluyorum. Sana da tekrar burada teşekkür ediyorum. Arzum ekip olarak da buna sahip çıktı. Dolayısıyla yıllarca konuştuğumuz bu kahveyi, kahve kültürümüzü bize değişik bir boyuttan kazandırdın ve biz de bu sayede ürünlerimizin içinden çıkan o kahve almak için kullandığınız kaşıkları orijinli kahveden yaparak aslında bir ürün bütünselliği de yakalamış olduk. Hakikaten güzel de bir işbirliği oldu.
Biz de bu projeyi konuşurken aslında e, Arzum pazarlama ekibiyle çok içi dışlıydık. Onlar da çok güzel bir şey söylediler. Dediler ki kırk yıllık hatırı çöpe atmak istemedik. Aslında ben de bu hatırı çöpe atmak istemediğimizden başlarken bu projenin detaylarını biraz sizden duymak istiyordum.
Şöyle, sen şimdi bize geldiğin zaman hakikaten çok da güzel bir söylem. E, kahvemizin kırk yıl hatırı var ve dolayısıyla kahve içtiğiniz zaman Bütün orada hatır bitiyor. Belki fal bakılıyorsa o fala, yani kahveye ne derler? Fala inanma, falsız kalma. Ha, sözde söyledim. Dolayısıyla Türk kahvesinin böyle bir özelliği de var. Biliyorsun Türk kahvesi aslında kahvenin kendisiyle pişip servis edilen dünyadaki tek kahve. Çünkü hepsinde posa ayrılıyor. Biz onun suyunu içiyoruz ki aslında o senin çok daha çok işine geliyor ama Türk kahvesinde öyle bir özelliği var. Kendini ayrıştırıyor. Biz senden bu projeyi dinlediğimiz zaman neler yapılabilir diye baktığımızda bizim de aslında Ar GE'deki arkadaşlarla beraber, sizden iki arkadaş, bizden dört arkadaş beraber çalıştılar. Günün sonunda senden almış olduğumuz bu yeni ham madde diyelim, belki bizi izleyenler onu da bilmeyebilirler. Çünkü sen posayı topladıktan sonra bir prosesten geçiriyorsun o posayı ve o prosesten geçtikten sonra aynı bizim plastik enjeksiyon makinelerinde plastikten ürettiğimiz bir ürünün herhangi bir plastik parçasını senin bu kahve bazlı malzemenle yapabiliyoruz, üretebiliyoruz. Ve dolayısıyla biz ne yapmış olduk? Senle beraber bu işbirliği bize şunu getirdi. Biz bir ton plastik bir parça kullanıp çevreye bir zamanla erimesi veya yok olması daha zor olan parça yerine seninle beraber çalıştık. Bir ton senin malzemeni, kahve bazlı malzemeyi kullanarak tam yüz altmış beş bin adet biz elimizde şu kaşığı elde edebildik. Yani dolayısıyla senin geri dönüşümlü malzemenden bir tona karşı yüz altmış bin, yüz altmış beş bin veya yüz altmış bin o civarda kaşık elde ettik. Dolayısıyla bu kaşık şu anda tamamen doğaya uyumlu. Kendisi aslında gidiyor kahveyi alıyor ama kendisi de kahve bazlı.
Doğru.
Dolayısıyla böyle bir çalışmayla sonuca gelebildik. Ümit ederim bu tip çalışmaları devam ettirip arttırabiliriz.
Ben de aslında tüketici tarafından da merak ediyordum. Yani tüketicilerde nasıl geri dönüşler oldu acaba? Tüketiciler tarafında algılar nasıldı?
Şimdi bir kere yani senin gibi genç arkadaşlarımız, özellikle kadın tüketicilerimiz bu tip çalışmalara çok duyarlılar. Çünkü plastiğin ne kadar zor doğada kaybolduğunu, çocukları olan annelerin yerine göre o plastiklerle yerlerde atılan çocuk oyun alanlarındaki o kirlilikten ne kadar şikayetçi olduklarını biliyoruz. En azından şöyle bir konu var. Evet, bunlar da sokakta, çöpte, orada burada bulunabilir ama en azından doğaya uyumlu, yani toprakta yok olması, topraktan gelen bir neticede malzeme olmasından dolayı tekrardan toprağa geri dönmesi bilinçli tüketici bakımından çok kıymetli ve önemli. Bunu tüketicilerin fark ettiğini zaman zaman görüyorum. Belki biliyorsundur, ben sosyal medyayı da sizler kadar iyi olmasa da fena kullanmıyorum.
Estağfurullah, gayet
Ee, orada da mesela bazı yorumlar geliyor. Dolayısıyla böyle bir projeniz olmuş, böyle bir kaşık ürünün içinden çıktı, hikayeyi okudum, gerçekten çok beğendim, çok sevdim diye bana bu mesajı gönderenler de var. Gerçekten e, güzel bir işbirliği oldu. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Bu işbirliği sayesinde aslında ciddi bir karbon salımı azaltımı yaptık. Az önce de bahsettiğiniz elli dokuz yıllık bir firma olarak aslında çok bütünsel bir yaklaşımınız var. Bu karbon azaltımı Arzum için ne ifade ediyor? Yani
Şöyle, şimdi bütün bu dört milyon parçalık ürünün gamlarına bakarsan aslında her bir plastik parça, her bir metal parça üretilirken bir enerji harcıyor. İşte onun karşılığında da bir karbon salınımı oluyor.
Doğru.
Burada senin bu ham madden sayesinde biz buna da bir tasarruf sağlamış olduk ve yaklaşık olarak kaşık başına iki nokta elli beş gramlık bir aslında daha az dünyayı kirlettik desek çok yanlış olmaz.
Doğru. Çok doğru olur. Ve bir diğer taraftan da yine Ar-Ge ile çok içi dışı olduğumuz için artık ben de hakimim. Sadece bu alanda bir projeler olmadığını biliyorum. Atık yönetimi, kadın istihdamı, birçok farklı alanda aslında kendi değerleriniz var. Biraz da bu değerlerden bahsedebilir misiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, bir kere en başta biraz farklı bir boyuttan gelelim. Sen de genç olmandan dolayı bir kere biz yaklaşık on yedi yıldan beri Türkiye Satranç Federasyonu'nda kadınlar tarafında sponsoruz. Satrancı niye önemsiyorum? Şimdi senin yapmış olduğun bu işbirliği sadece maliyetten öte stratejik bir bakış açısı. Şimdi iyi satranç oyuncuları daima stratejik bakarlar. Dolayısıyla uzun vadeli bakarlar ve biraz da soğukkanlı olurlar. Dolayısıyla seninle yaptığımız bu işbirliği bizim hem kahveyi doğru kullanmamız ve bize bir değer katması bakımından kıymetli. Ama biz tabii ki elli dokuz yıllık hikayenin içerisinde özellikle kadın tüketicilerle, zaman zaman genç öğrencilerle de işbirliği yapıyoruz. Öğrenci derken tabii seni biz tanıdığımızda öğrenciydin ama artık koskoca bir iş insanı oldun.
<laughs> Evet, doğru. Şu an mezun oldum artık.
Dolayısıyla biz bu tip projelerde de hem tüketicilerimizden gelen önerilerle hem de işimize, sektörümüze uygun çeşitli faaliyetleri göstererek aynı satrançtaki gibi çeşitli destekler veriyoruz ve bunları da geliştirmeye çalışıyoruz. Yeri geliyor ev hanımlarıyla, yeri geliyor çalışan insanlarla yarattığımız, geliştirdiğimiz böyle projeler var. Bunları yapmaya da devam ediyoruz.
O zaman ben son sorumu sorayım. Aslında bu zamana kadarki kısımları dinledik ama bundan sonraki kısımları da merak ediyoruz. Yani Arzum'un bir sonraki hedefi ya sürdürülebilirlik alanında veya bu tarz projeler kapsamında neler bekliyor bizi, neler gelecek bir biraz bilgi verebilir misiniz?
Şimdi Arzum marka olarak bakıldığında daha çok küçük elektrikli ev aletlerine hakim bir marka ama artık bizim sektörümüzde önemli bir teknoloji kullanımı var. Dolayısıyla teknolojiye markamızı daha iyi hazırlamamız gerekiyor. Burada eksik aldığımız alanlar var. Bir kere teknolojiyi kullanırken burada enerji tasarrufunu da değer vereceğiz. Bu arada dört milyon adet gibi ürün satıyoruz ki bu ileride artabilir. Bunu arttırdığımız zaman dünyanın ekosistemine verdiğimiz zararı da minimum ederek en azından dünyadaki ayak izini, kötü bıraktığımız ayak izini daha minimize etmeye çalışıyoruz. Bunlarla ilgili çalışıyoruz. Dolayısıyla bu tip çalışmalarımız devam edecek. Bunları çok dürüst ve açık konuşmak gerekirse akşamdan sabaha yapmak çok kolay değil. Ama teknolojik alanında ve e, karbon izi anlamında kendimizi iyileştirmek üzere hedeflerimiz var. Bunlar aynı zamanda zaten bizim daha tasarruflu işler yapmamız, daha geriye dönüşü kuvvetli işler yapmamıza da sebebiyet veriyor. Senin gibi gençlere her zaman kapımız açık. Buradan da belki onu duyurmak isterim.
Evet, duydunuz arkadaşlar.
Böyle bir Önerisi, fikri olanları varsa bize gelirlerse de memnun oluruz.
<laughs>
Dolayısıyla biz bu yönde adımları atmaya devam edeceğiz. Ama eğer ki son soru dediğin için söylüyorum. Sen istersen toparla ama kapatmadan evvel ben bir mesaj vermek istiyorum. Öyle kapatalım.
Aslında ben teşekkürle bitirecektim. Hani bizim davetimizi kabul ettiğiniz için, bizi kendi ofisinizde ağırladığınız için ben teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Bizim için de çok güzel bir seri oldu. İkinci çekimimiz umarım bu hızla devam edip büyür. Sizi tekrar da konuk etmek isteriz.
Sağ olasın. Şöyle, hakikaten güzel bir projeye birlikte imza attık. Bu projeleri geliştiririz. Ama biz kahveyle ilgili de olduğu için biliyorsun Türk kahvesiyle gerçekten çok yoğun uğraşıyoruz. Türk Kahvesi Kültürü ve Araştırmaları Derneği var. Onun kuruluşundan beri içindeyim. Şu anda da yönetim kurulundayım ben de. Ve biz beş Aralık iki bin on üçte Türk kahvesini Türkiye Cumhuriyeti'nin somut olmayan kültürel bir mirası olarak kabul ettirdik. Ve Türk kahvesi o günden bugüne kadar hakikaten gelişerek devam ediyor. Benim burada bir mesajım var. Özellikle senin gibi gençlere, Türkiye'nin dışına, yurt dışına gittiklerinde gittiğiniz restoran, kafe, otellerin o lobilerinde bir şey rica ediyorum sizden. O da şu: gittiğiniz yerlerde muhakkak Türk kahvesini isteyin. Belki diyebilirsiniz ki ya menüde Türk kahvesi yok. Olsun, o menüde Türk kahvesi olmayabilir. Siz onu isteyin ki önce kulaklara, sonra da o menülere Türk kahvesi gelsin. Buradan bu mesajı vermek isterim. Çünkü kahve gibi kültürümüzü, gastronomideki her bir değeri yaymak mümkün ve burada yurt dışına giden her bir bireyin de buna bir katkısı olabilir. O yüzden bu mesajımı vererek burada sonlandırmak istedim. Senden de kahve dışında yeni projeler bekliyoruz. İnşallah onları da beraber yaparız.
Çok yakın yeni projelerde kapınızı çalacağım.
Tamamdır, bekliyoruz.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.